Sudan sebeplerden herkese merhabalar. Bugün sizlere yine yüzmenizi rahatlatacak, birazcık da geliştirecek bir iki ipucu vereceğim.
Kelebekte şöyle var. Parmaklar mesela buraya şöyle bak şu.
Daha önceki videomda biliyorsunuz yüzmeniz birazcık daha ilerlesin diye nasıl nefes alabileceğinize, nasıl kulaç atabileceğinize, çok fazla
Dizleri bu şekilde olacak.
Kelebekten nefret
yorulmadan nasıl enerjinizi verimli kullanabileceğinize dair video paylaşımında bulundum. Bu videoları da tek tek izlemenizi sizlere öneriyorum. Ee, kanaldaki oynatma listelerinden sebebimiz yüzmeye gidip oradaki videoları izlerseniz bu bütün parçalar, yüzmeler parçasını birleştirip bir bütün oluşturabilirsiniz.
Sol zaten balıklama duruyor. Hayır, dolphin, dolphin, sol, dolphin ayak vururken kollar gövdenin önünde olması lazım.
Peki bugünkü konumuz nedir? Bugünkü konumuz suda kaymak. Suda aslında rahat ilerleyebilmemizin ana teması aslında suda kayabilmek.
Serbest Yok. Önde iki kulaç var zaten. Bu yok ve
Yani suyla beraber ahenk içerisinde hareket edebilmek.
kurbağanın dediğim gibi çekiyorsun, göğüs kastan zaten şöyle dışarı dışarı çekiyorsun yani.
Nasıl daha önceden de çok sık bahsediyordum. Suyla mücadele etmememiz gerekiyor. Suda yürümenin mantığını öğrenmemiz gerekebiliyor ki daha uzun mesafeleri rahat bir şekilde yüzebilelim.
Nasıl gösterdin?
Şimdi suda kaymanın tabii ki de birçok e, antrenmanı var. Önce vücudumuzu buna alıştırmamız gerekiyor.
Öğreneceğiz. Sen kurbağa zamanı hepsini öğreneceğiz.
E, suda kayma tek başına sadece kol çekişleriyle değil, bütün vücudunuzun, bacaklarınızdan karın kaslarınızın, sırt kaslarınızdan omuz kaslarına kadar bütün kaslarınızın ahenk içerisinde olması ve suya paralel bir şekilde vücudunuzu tutabiliyor olmanız lazım.
Önce bir serbest yüzü düzeltelim.
Gelin önce buna dair bir iki çalışma göstereyim ben size. Önce havuz duvarın kenarında, şimdi videoda da gösteriyorum size. Havuz duvarının kenarında duruyorsunuz. Önce bir ayağınızla kendinizi sabitleyin. Sabitledikten sonra şöyle hafifçe küçükçe bir nefes çekiyorsunuz. Hafif dalın, çok fazla değil. Hafif dalın. İki ayağınızla beraber duvardan kendinizi ittirdikten sonra bu şekilde streamline dediğimiz şu pozisyonda vücudunuzu tutun. Stream akış demek, line de çizgi demek. Yani akış çizgisi. Streamline yüzmede çok önemli. Özellikle atlamalarda, bu tip kayışlarda streamline'ı sık sık kullanıyoruz ve bu pozisyonu, yani kafamızı şöyle kulaçlarımızın arasına bu şekilde alıp vücudumuzu ileriye doğru uzattığımız pozisyona streamline diyoruz ve bunu da sık sık yapmaya çalışın.
Kurbanın nasıl gösteriyor?
Omuz esnekliğiniz iyi bir streamline yapmanız için de önemli. Sudaki akışınız açısından da önemli. Bakın videoda da şu an izliyorsunuz. Vücudum suya paralel bir şekilde geliyor ve bunu yapabilmek için sadece üst vücudumu değil, karın kaslarımı, hatta bel kaslarımı ve bacak kaslarımı çok abartmamak kaydıyla sıkıyorum.
Dolphin'i öğrendik ya, streamline'ı öğrendik. Akış çizgisi vardı ya, onu
Yani sıkıyorumdan kastım tabii ki de böyle kas katı olun değil. Biliyorsunuz suda esnek olmamız lazım.
yüzebilmek.
Suda kuğu gibi süzülebilmek için hep bahsediyorum. Ahenk içerisinde olabilmeniz için kaslarınızın zaten esnek olması lazım. Onun için oradaki sıkıyorumu çok fazla böyle gergin duruyorum değil ama o kasları sürekli kontrol ettiğinizi hissederek yapmanız gerekiyor.
Ama kafa buraya gömülü.
Tekrar gösteriyorum. Bu streamline'ı yapıp kendinizi ittirdiğinizde vücudunuz suyun sizi kaldırma kuvveti etkisiyle böyle sağa veya sola yatmaya çalışacak.
Ya biraz esnek. Belki yaşlılar kadar yapabilir. Bunun ölçüsü olması lazım.
Bunu hissedeceksiniz. İşte o sıralarda bu karın kaslarınızı, vücut kaslarınızı sıkarak kendinizi orada dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Bu çalışmayı birkaç defa yaptıktan sonra aslında Suda süzülebilmenin temelini atmış oluyorsunuz. Şimdi önce hiç kulaç çekmeden bu şekilde bu çalışmayı sık sık yapın. Vücudunuzun dengesini çünkü tutturabilmeniz lazım. Bu aşamadan sonra kulacınızı verimli çekmeniz gerekiyor. Evet, dışarıdan kulacı getirdiğimiz kulaçlar yüzmemizin dışarıdan nasıl gözüktüğüne dair böyle bir fikir verebiliyor, güzel gösterebiliyor veya birazcık daha belki zayıf gösterebiliyor ama emin olun esas mevzu, suda kaymanın esas mevzusu bizim suyun içerisinde yaptığımız şu hareket. Yani yakalama, suyu bu şekilde yakalama ve daha sonra geriye ittirdiğimiz hareket aslında bizim verimli yüzmemizi sağlıyor. Oraya çok fazla odaklanmamız gerekiyor. Yani su içine odaklanmamız gerekiyor. Dolayısıyla suda süzülmek bize şu ana fikri veriyor. Daha az kulaçla daha verimli ve daha uzun mesafeleri alabilmemiz gerekiyor. Daha az kulaçla suda süzülerek ilerleyebildiğiniz zaman bu size daha uzun mesafeleri rahat yüzmenizi, nabzınızı yükseltmeden yüzebilmenizi sağlayacak. Şimdi suya dalıyorum. Birazcık da suyun içerisinde gösteriyorum size ne, ne yapacağımı. Güzel bir bakın, bu hareketi sık sık su içi çekimlerinde de gösteriyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Kulaç geldikten sonra bu şekilde ileriye doğru uzanıyoruz. Uzandıktan sonra burada yüksek dirsek dediğimiz, yani dirseğimizin su hizasına mümkün olduğu kadar yakın bir pozisyonda tutup bu şekilde geriye doğru ittirdikten sonra ve basış bir hareketi yapıyoruz. Yani tekrar şu şekilde gösterelim. İleriye ittir, attım kolumu. Önce, önce dirseğim sabit. Önce bu kolu düşürüyorum. Daha sonra kanat ve omuz kaslarımla çekişi yapıyorum ve geriye basış hareketini yapıyorum. Bu hareketi iyi yaptığınız sürece sudaki kaymanız zaten daha verimli olacak. Hadi suya giriyorum. Şimdi gözlüğümü taktım. Bakın nasıl suda süzülmeye çalışacağım. İlk tabii ki streamline çalışmasında yaptım. Vücudumun core bölgesini sabit tutmaya çalışıyorum. Kalçamı mümkün olduğu kadar suyun dışında tutmaya çalışıyorum. Bir kulaç attıktan sonra nasıl ilerlediğime dikkat edin. Dikkat ediyor musunuz ne yaptığıma? Kulacımı çektikten sonra öteki kulacımı o kadar ağır getiriyorum ki çünkü vücudumun suda süzülmesini bekliyorum ve zaman kazandırıyorum aslında. Diğer kolumu dinlendiriyorum. Bir daha o tarafa doğru yapalım hadi. Bugünlük videodan bu kadar. Suda süzülmenin temel mantığını anlattım. Bol bol çalışırsanız emin olun siz de su süzülmeyi becerebileceksiniz. Ne kadar çok çalışma o kadar çok başarı getiriyor. Hepinize benden selamlar, sevgiler.